Bir akıl hastanesi düşünün ve o akıl hastanesinde bir hasta var. Yemek yemiyor, su içmiyor ve hatta hiçbir yaşamsal faaliyette bulunmuyor. Doktorlar ona aslında ölü olmadığını anlatmaya çalışıyorlar ama hasta bir ölü olduğuna inanıyor. En sonunda bir doktorun aklına bir fikir geliyor. Gidip hastaya diyor ki, ölüler kanar mı? Hasta diyor ki, olur mu hiç öyle şey? Olur mu ya? Ölüler kanar mı diyor. Doktor aldığı gibi iğneyi hastanın eline batırıyor. Hasta şaşkın eline bakıyor, bakıyor, bakıyor. Lanet olsun, ölüler de kanarmış diyor. Etrafımızda çok fazla böyle insan var. O insanlar bakarlar ama görmezler. Söyleriz ama dinlemezler. Gösteririz, görmek istemezler. O insanlar için sadece kendi bildikleri vardır. Sadece kendi söyledikleri vardır. Sadece kendi duydukları vardır. Sadece kendi hayatları vardır. Hasılı arılar hiçbir zaman sineklere balın boktan daha değerli olduğunu anlatmaya çalışmakla zaman harcamazlar. Görmek istemeyen insana ne anlatırsanız, nasıl anlatırsanız anlatın, anlamazlar. O yüzden uğraşmayın. Arı gibi olun.